Ya ay balam, kardeşim, canım abim.
Ne oldu lan?
Bak bak. Biz geceleri aktıydık ya. Bizi böyle habere çıkarmışlar, fotoğraflamışlar.
İstanbul yeni bir playboy kazandı. Asil Yıldırım.
Nasıl haber?
Oğlum bunu sen mi yaptırdın?
Elbette ben abi. Ne kadar pul bastım haberin var mı?
Sen bunu para mı verdin bir de?
Evet.
Benim paramı.
Yok, el alemden yürüt.
Kafanı kırarım bak senin Abidin. Türkçe öğrendin bana kinaye mi yapıyorsun bir de? Ne kadar verdin?
Abi ederik eder. Yani bak hem işe yarıyor. Kızlar aşık olur.
Allah'ım sen benim aklıma mukayyet. Oğlum bana aşık olması için kızların benim magazin haberine ihtiyacın mı var zannediyorsun? Ha?
E, yok mu?
Şu halime bak lan, şu karizmaya bir bak be Abidin. Saçma sapan iş.
Akşam yemeği bende yiyelim mi? Elim lezzetlidir.
Konum at yavrum.
Ne var abi? Ne çıktı?
Ne çıktı biliyor musun kızlar? Magazinden görmüşler asil, asil, asilim diye yazıyorlar sürekli.
Ben sana dedim.
Yavrum Aylin, Aylin.
Ha, o sana yandı yandı.
Yavrum ben sana ne söyledim? Bu tipler yanmaz. Adamı yakar.
Nice yani abi?
Şöyle düşün yavrum, bu tip insanlara literatürde ne deniyor biliyor musun? Kafa kopartan. Böyle Fatih gibi saf direkt, anasının dizinin dibinden ayrılmayan erkekleri bulurlar. Onları evirirler, çevirirler, topaç gibi döndürürler, parmaklarında oynatırlar, emüklerler, paralarını yerler. Sonra tam işleri bittiği zaman hop başka bir segmente giderler.
Ha, mektep kimi?
Yani mektep gibi de bu kız benim o mektebin profesörü olduğumu daha anlamadı. Hava giden
Avlanır. Abi var ya çok kral adamsın ha. Bu arada araştırmalarımı bitirdim. Kızın büyük ekonomik sıkıntısı var. Yani bayağıdır kirasını falan ödememiş.
yavrum el klasiko.
Tabii abi. Abim benim. Senin yolda geri kalanını hallederiz.
Sen de iyi ol lan. Sen de iyi ol. Sen benim babamın yadigarısın ha.
Eyvallah abi.
Anca beraber.
Kanca beraber abi.
Aynen öyle.
Eyvallah. Abi e, bir hayalim daha var ama çekinirim.
Ne hayali?
O kadın.
Hangi kadın?
Ya beni tekneden iten.
Nilay'ın annesi mi?
Ha.
Abidin ama senin bu niş zevklerin beni benden alıyor. Abidin ne yapıyorsun Abidin?
Abi hani baba yadigarıydın?
İyi de yavrum bu yaştan sonra ben ne yapayım sen?
Abi etsen etsen sen halledersin bu işi.
Ne ederim oğlum? Çöp çatanlık mı ederim ben bu saatte?
Abi kurbanın olan bak ne olur.
Ben sana.
Abi senden başkası yapamaz.
Çöp çatanlık.
Abim ne olur ya.
Abi
Abi kurbanına gideyim.
bakacağım Abidin.
Bakacağım.
Tamam abi, canımsın.
Evin çok şekermiş.
Çok teşekkür ederim. Bu arada çok naziksin.
Aşk olsun, rica ederim, ne demek.
Asil ben o geceden sonra çok rahatsız oldum olanlardan dolayı.
Onu ben anladım biliyor musun?
Neler olduğunu bilmek ister misin? Yani Fatih'le.
Yani bir kadının geçmişini sorgulamak, hesap sormak hiç benlik değil. Benim haddim de değil vallahi, hiç merak etmiyorum yani.
Ama ben anlatmak istiyorum. Beni yanlış tanımanı istemem.
Aylin'cim ben insan sarrafıyım. Böyle insanın gözüne baktığım zaman içini görüyorum biliyor musun? Mesela Fatih. Hemen çözdüm. E sen? İyi eğitim görmüş, saf, temiz bir aile kızısın. O da seni ağına düşürdü. Doğru mu?
Aynen öyle oldu. Yani anlatayım bak ne olur.
Anlat yavrum. Dinliyorum.
Bak şimdi ben o dönemler galeride çalışıyordum.
İşte söylediğim gibi. Adam değil ki bu Fatih. Bak kandırmış seni. Söyledim.
Öyle oldu gerçekten. Ama ben çok tedirginim.
Sebep?
Ya Fatih beni arar da sen ne yaptın derse?
Açma telefonunu.
Ya karşıma çıkarsa, üstüme gelirse, ben de ağzımdan bir şey kaçırırsam?
Anladım. Anladım. Korkudan konuşabilirim diyorsun. Haklı olarak. İnsanlık hali yani.
Hani içim hiç rahat değil. Hep bir panik, hep bir kaygı.
Bak bunu yapma işte biliyor musun? Ne olur? Panik atak olursun. Sakın.
Oluyorum gerçekten. Ama anlarsa da senin için kötü olur değil mi?
Biraz gelir misin?
<laughs>
Akıllı bıdık. Kapıya bak.
Hemen bakıp geliyorum.
Cin olmadan adam çarpacak. Küçük ama tatlı bir tehdit. Sevdim.
Ay kusura bakma.
Ev sahibi öyle mi?
Nasıl anladın?
Hissi kabel vuku diyelim. Bu Aylin tam beklediğim gibi çıktı.
Para pul mu istiyor?
İster istir de aşikar istemiyor.
Vay çakal.
Yavrum çakal çakallı yapabilene denir. Yazık yavrum bu onu da yapamıyor ki.
Neyleyik abi? Ne deyirsen?
İstediğini verirsek eğer bunun istekleri bitmez. O model bu. O yüzden ben başka bir yol bakacağım.
Pis bir şey mi?
Ha Abidin, daha kaçıralım mı? Allah aşkına Abidin ya. Eşkıya mıyız oğlum biz? Bakacağım ben bir hal çaresine.
Sen en yamanını bilirsen abi.
Sen şunun bir ev sahibine bakar mısın Abidin ya? Nedir necidir?
Başım gözüm üstüne.
İyice bir araştır bakalım.
<laughs>